Terbiye için, nefsimizi terbiye için şer'i hükümler vaz etmiş. Din-i celil İslam'ın esasları vaz'un ilahiyyün saikun lizevil ukul bihtiyari bil mamud ila ma huve hayrun bizzat. Hazreti Allah bir kanun, bir sistem vaz etmiştir. Bu ilahi bir sistemdir. Akıl sahiplerini bizzat sonu hayır olan cennet cemali ilahiye sevk eder. Böyle güzel bir sistem Cenab-ı Hak vaz etmiştir. Ahkam-ı şeriye üç şeye taalluk eder. Bir, itikada taalluk eder. Bir, amele taalluk eder. Birinciye ahkamı itikadiye diyoruz. İtikadi hükümler. Bir de ahkamı ameliye var. Buna hukuk-u İslamiye diyoruz. Namaz, oruç, alışveriş hepsi dahil. Bir de ahlaka taalluk eden ahkam-ı ilahi var. Kaç ayrıldı ahkam-ı ilahi? Üçe ayrıldı. Bir, itikada taalluk eder. İki, amele taalluk eder. Üç, ahlaka taalluk eder. İşte ahkam-ı ahlakiye, evet, bu ahkam-ı ahlakiye tasfiye-i kalp, tezkiye-i nefis diyoruz. Bu da ahkam-ı şeriyenin içinde vardır. Ahkam-ı ahlakiyeden murat neymiş? Kalbi tasfiye, nefsi tezkiye. Senin bunun neresinde? Ya sen kalbini tasfiye edemezsen, senin yaptığın ibadetler bir değer kazanmıyor ki. Onun için efendim bu dinimizin esası özünde vardır. İmam Rabbani Hazretleri ahkam-ı şeriyeyi üçe ayırır. Bir işte bu şekilde efendim, bir ilim, iki amel, üç ihlas der. Bak, ilim, amel, ihlas. Tamam, ilim, şer'i ilimler. Sonra öğrendiklerimizi amel sahasına koymak. Üçüncü olarak da ihlas. İhlas bu işin ruhudur. İhlas olmadı mı hiçbir şeyin de değeri yoktur. Değeri yoktur. Geçen size bahsettik. İhlas olmadan ameller nerelere kaldı? Döküldü yollarda, değil mi?
En son götürün bu ameli sahibinin yüzüne vurun. Çünkü bunun kalbinde benden başka şeyleri murad etme vardır. İhlas yoktur. 7 kat semayı geçtikten sonra da götürün sahibinin yüzüne vurun denen ameller oldu mu? Gördük mü bunu Peygamberimizin efendim Ebu Zer Hazretlerine ve onun zatında bütün insanlığa amellerin nasıl olması gerektiği, arızalı amellerin melekler tarafından icazet verilmediği yolda kaldığını gördük mü sıradan? Bunları unutmayın. Bunlar sizlere birer emanettir.